Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay ve sizinle birlikte yeni bir bölümle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Roblox Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Roblox'ta nasıl hile kullanabileceğinizi göstereceğim. Hilemiz K R L N olacak. Yeni nesil herkes biliyordur ama bilmeyenler için anlatacağım. Arkadaşlar e, arama kısmına K R L N yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar böyle buna amına buraya alta geliyorsunuz arkadaşlar. K R L N var. Bu K R L N'ye tıklıyorsunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle bir site açılacak. Download diyoruz. O sırada arkadaşlar açılırken aşağıdan da bir like atın. Burada e, yeni versiyonu ve eski versiyonu var. İşte e, yeni şeyler e, hani ana e, arkadaşlar yeni hani tıkla, buna tıkladıktan sonra nasıl yüklüyoruz. Ben ben
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
buraya geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada K R L N ananı lan lan arkadaşlar antivirüs programını kapatmayı unutmayın çünkü bir bilgisayarınız böyle orurup <laughs> arkadaşlar burada e, yan es ananı yan bir hesap açtım, e, normal main hesaptan beni Aa, Kerim'e. Evet arkadaşlar hile e, oyunumuzu açtık. Hilemizi buradan geliyoruz arkadaşlar. Şuradan artıya basıyoruz. Şuradan ananı şuradan arkadaşlar injecting diyoruz. Ha, böyle şey geliyor arkadaşlar, şöyle açılsın açılsın hadi ama. Geliyoruz. İstediğiniz script falan varsa buraya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Uğraşmak istemiyorsunuz. Burada community bölümü var. Bu community bölümüne tıklıyorsunuz. Burada e, birkaç tane değil de hani böyle altı yedi tane hile komutu var. Ben Infinite Yield kullanıyorum arkadaşlar. Burada kapalı. Gördüğünüz gibi hilemiz açıldı. Her türlü komut çalışıyor arkadaşlar. Fly falan yazıyoruz böyle. İşte dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Heh, görüyorsunuz bak şimdi milletin anasını. Hadi sen bak düştü amına koydum onu ben. Allah'a uçtu arkadaşlar. Gör bak şurada dedim şu arkadaşlar sen hadi sen oğlum. Heh. Görüyorsunuz. Amına koy.
Ya siz neredesiniz? Siz yerinizi söyleyin bana. Ben geleceğim ya ha. Neredesiniz siz? Ha? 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 Ha?
Yani böyle arkadaşlar ee, netice söyler bir res invisible. Heh. Burada görüyorsunuz. Ben kendim burada gözüküyorum ama insanlarda gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle havada yüzebiliyorsunuz. Ayrı bir bu ne amına. Böyle altta kaldım. Yani hilemiz böyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık bunu da bilin. Ee, eğer güzel bir like gelirse C S G O hilesini de göstereceğim arkadaşlar. Aşağıdan bir like atın amına. Kendinize bakın.